Selamlar arkadaşlar. Bir şey olmuşsa bir tane Varus aldım acılar. Kardeşlerim, abilerim. Niye Varus aldım söyleyeyim size. AP Varus çünkü inanılmaz güçlü. Tankları eritiyor. Sion var karşıda. Çok can artacak. Büyük ihtimalle böyle pasif 2000-3000 vururuz gibi düşünüyorum abi.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
W mi açsam? W açsak mı? E mi açsak? Bilemedim. Emin değilim. Adama 3 tane vuruş atabilirim W açıp. Kırmızı var. Taşırsa tabii. Pek de taşıyacağını zannetmiyorum ama. Bir umut. Belki taşır.
Zaman.
İyi, o nasıl kaçar? Kaçamıyor ya. Ay, iyi oldu bu. Bayağı iyi oldu. Kırmızı yatmaya geliyor da atamaz. Okey, güzel. Tamam. E açarız. Q değil E açarız. Çünkü E daha garanti. Vurması falan. Oğlum ne gıcık adamsın ya, git ya. <laughs> Q atacak illa gıcık herif.
Diyecek bir şey olmayanlar.
<laughs> Ama ne yapıyor da? Ne yapıyor lan? Lee Sin gelmiş. Rakip jungle gelmedi bir an var mı ya? Benim olduğumda yine. Var mı? Çok merak ediyorum yani. İki level'a geliyor adam ya. <laughs> Çıldıracağım abi. İki videoları böyle ha. Anlamıyorum hacı. Rakip jungle'lar bize aşık bana ya. Adamsın DP.
Yokluğu.
Ağlamadım item. TP attım hacı. Geliyorum ya. Yapsana geri zekalı ya. 2 level 2 level. 3 olmuş. Geliyorum. Yat aşağı oğlum. Flash atıyorum ya. O kadar yani. 2 level'a geliyorsan yatacaksın köpek. 2 level'a gank atıyorlar ya. Ben var ya bak gebereyim jungle'ı bağırayım ağlayayım gelmez abi bana. Ama rakiptekiler neyse artık böyle pre galiba. Herkes pre giriyor. Ben solo çektiğim için son böyle 2-3 haftadır. Videoya gelmek isteyen varsa arkadaşlar West Plat üstü, TR Elmas üstü diyor gelebilir. Söyleyeyim. Daha altını almıyorum çünkü Gold'da bile feed diyorlar yani. Şey diyenler var böyle. Kanka Gold'da oynuyor da adamlar kötü oynuyor. İyi. O Gold adamlar var ya ne elmaslar tokatlıyor görseniz. Kaç tane video iptal ettim öyle. Adam TR elmas böyle nasıl tokatlıyor var ya 0-10 çıkıyor lane'den.
Bedeli var.
Fark yok ki abi Gold'un şeyin artık yani. İnsanlar biraz şey olduğu için böyle LoL özürlüsü olduğu için maalesef. Olmasaydı LoL TR bayağı gelişirdi. Worlds'e başarı ederdik falan değil mi? Yani LoL özürlüsü olduğu için insanlar zannediyorlar ki Gold böyle çok kötü bir elo. Ama adam Gold olduysa tuşlara basabilir. Tuşlara basabiliyorsan zaten bu oyunda bir şeyler yapabilirsin. Çok über süpermene gerek yok yani. İnce detaylar farklı şeyler için geçerli. Adam biraz dürtüp vurmak istiyorum ama lan DC mi çağırıyorsun gel. Yavaş yavaş. Pussy ya.
Yapayalnızım.
Bir söyleyeyim bitti.
Of. Paramparça ettim çocuğu var ya. Ne oldu, yamuldun sanki ya. Oh. Hareket hareket.
Sadece ördekler kolaydan kaçar.
Bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım, yeter ya. Yeter yeter. Yeter mi ya? Yeter sanki be. İki maçtır böyle. İki videodur böyle ha. Yetmiyor mu ya? Ben anlamıyorum ki yani. Ne bu?
Hedefini bul.
Başka lane mi kalmadı kanka? Oyun bitti. Geliyorum geri zekalı ya. Geliyorum geliyorum. Lan geliyordum oğlum. Vurdum herife de. Geliyordum kanka ya.
Amacım
Niye kaçtı ki? Geri geliyor. Abi şuna şuna. Tamam güzel. Manam yok. Olsa keserim. Mana yok mana. Mana olsa olacak ya. Mana olsa keseceğim çocuğu. Lan şöyle alalım. Lan pire galiba ya. Pire misiniz? Pire bunlar galiba. Anlamıyorum. Normal değil çünkü hacı. Ah manam olsaydı iyiydi ya. Vallahi normal değil. O kadar çok yani bir atarsın iki atarsın onda çıkmıyor adam midde yani. Oturmuş midde çay demliyor. Ya da biraz erken attık skill'i. Q keşke bekleseydim ya. Neyse oyun uzayacak hacı, maç ben winleyeceğim. O Lee Sin köpeğine win yok. Ya geçeceğim böyle jungle'a. Alacağım böyle Kha'Zix'e. Rakip ormanda böyle dans edeceğim hacı. Anladın mı? Ama işte gelmez karşıya mesela bu adam. Bu adam nickini mesela aldım aklıma. Genelde gelse böyle. Üf nasıl tokatlarım var ya çocuğu. Alacaksın Graves ya da. Red buff'ını alıp gireceksin adam ormanla. Selamünaleyküm diyeceksin. Flash attı. Flash'ı duruyormuş.
Karşı gelene acı.
Flash'ı duruyormuş. Flash'ı duruyormuş. Hemen dive'layayım mı? Geliyor mu acaba yine Lee Sin? Geliyordur ya. Lee Sin çıkar mı buradan? Nerede o? Koydu flash gitti herif. Neyse base atalım, biz de durmayalım. Manamaz Lee Sin büyük ihtimalle burada bir yerde. Adam şey yani babysit yapıyor abi. Babalık yapıyor lane'e. 2 vs 1 lane'i katıyoruz ya. Bir de Varus oynuyorum. Yone Mone oynarken yapsa eyvallah. Varus'ta ne yapabilirim ki oğlum? AD carry şampiyon yani. Gank'te patlar, patates olur. Yone oynarken gelsene kardeşim şöyle 2 vs 1 bir. Alayım aklını. Çatır çutur bir keseyim ikinize.
Shaco midde F yok Shaco. Ulti geliyor bak. Ulti geliyor Shaco. Ekmek bu adam. Az vurdum.
Kan dökmenin bir
Hatta çok tehlikeli. Uzar oyun taşıyabilir oyunu. Yardıma. Yani takım taşısın diye adam 150 kere yardım aldı. Aha gerizekalı olmuş ya. W'ye basacak ki. Alice'in.
Pişmanlık nedir bilecekler.
Ne yapıyor ki? <laughs> Adam flash atıyor. Adam flash atıyor beni kesmek için usta. Lan ne yaptım ben sana oğlum? Helal li. Helal kanka. Manyak herif ya. Neyse flash'ım şimdi geldi abi. Biraz erken gelse o flash'ını ben şey yapardım, prediklerdim de flash'ım yoktu. Üründen şey girmiş, ilham girmiş. Oradan erken geliyor flash'ı çocuğun. Bizimki biraz late game ürünü hacı. Dakika 25'ten sonra göreceğim onları. Etine etine vuracağım adamların. Bunun flash'ı yok hacı ya. Bu da shutdown red buff var bunda adam. Yok herif salmıyor ya bizi ya. Anında midde yani. Shaco geldi hemen midde bekliyordu hazır. Onu bir de keserim. Flash da yok. Flash'ım var. Aa var botta. Allah belasını vermiyor. Koşuyorum ben. Koşuyorum. Kesersiniz kesersiniz. Kesersiniz o salağı. Bir Q bir şey atın. Geliyorum ki. Geliyorum geliyorum. Gerizekalı keserim. Geliyorum. Lee Sin inşallah burada değildir.
Amacım
Ya şaşırmıyorum ya artık. Lee Sin sürekli niye burada? Çok merak ediyorum hacı. Nerede köpek? Gitti okey. Neyse intikam alındı arkadaşlar. İntikam alındı gördüğünüz gibi.
bana hedef.
Aha geliyorum buraya. Ha beyin. Yardım. Lan ölüyorum lan, bir yardım lan. Morgana. Vurun bir şey yapın lan, adam fena. Allah Allah. Morgana. Q falan at lan. Allah'ım Allah E bastı herif sadece dümdüz yürüyor. Takım harbi Allah'a emanet. Bir şaka oynuyor. TP koyacağım.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Bizim için ölmüyor kardeşim. Bebeğim falan diyor bak yapma. Erşan Kuneri gider. <laughs> Tamam iyi ölüyormuş benim için. Yani ne var ne var ne var ne var ne var ne var oğlum, ne istiyorsun benden ne? Ne istiyorsun ne? Gelin gelir Lee Sin'in. Flash'ı da attık var ya gelir ha. Net gelir. Flash attım gelir o.
Kısıtlı.
Şuradan plate alayım bir.
Yapalım. Ha, kişi vardır onun şimdi değil mi?
Kaybedecek bir şey olmayan.
Manam yok ki acı. Manam yok ki. Yine geldi ama köpeğe geldi ya. Adam şeysiz oynamıyor. Şeysiz oynamıyor. Jungle'sız. Ah bir mana ver ya.
İşim henüz bitmedi.
Yok gelmiyor. Git şu arkadan kes bakayım şunu. Nerede acaba herif? Ah be. Ah be, havada vururum iki tane dedim ama istediğim olmadı. Kesin kesin kesin. Hadi bir Q at gir lan oraya. Yok. Aşağı gitmiş herif. Buraya dönmüş. Blue'su vardır. Neyse anla ki. Buraya kötü girdik. Ah şunu almamız lazım şimdi. Nashor'umuz bitti. Güzel. Bu salağı kestik. Ghost bastım bilmiyorum. Subteam'e mi oynuyor? İyi adamlar botu lose ya. Lee kanka. Lee botuna yarık açtılar. Kanka salcan mı miydi bugün? Midi salsan da bota mı baksan niye? Allah'ın Lee'sini. Bot lane'e yarık açtılar. Yarık yarık. Bir plate kalmış ha, koşuyor bota. Bunlar pire oğlum. Vladimir de koşuyor arkasından. Vlad botta gözünü seveyim yapmayın ya. Ha buradaymış.
Yapayalnızım.
Dur gel. Gel Vlad gel kafana vurayım bir. Çık herif. Gerizekalı ya. Her şeye basıyor. Yine Lee Sin geliyor değil mi? Lee Sin bottaymış, okey. Güzel. Lee Sin botta vuralım kuleye. Zaten su hamurlarını aldık arkadaşlar. Plate kazalım. Base'e gitti büyük ihtimalle. Enayi Vlad.
Amacım
Lee Sin yok bu sefer. Bota gitti en son. Lee Sin beyni çalıştı. Bir de beni 80 kere kes kanka, ne olacak? Ne olacak? Çok merak ediyorum. Vladimir'i yok ediyorum ben birebir de. İstediğin kadar gel kes beni. Vladimir ölüyor değil mi? Ölüyor Vladimir. Arba. Fena can gelmiş. Şunu keseriz. Benim çarım olay zaten tank kesmek acı.
bana hedef göster.
Lee Sin'e keser. Hepsini keseriz ya. Sorun olmaz. Hex'e kalmış. Ghost'un flash'ını aldık. Çocuğun spellleri yok. Güzel. Lan Vlad Lee Pren mi keke? Nesi var şunu? Cevap da vermiyor. Ne oldu orada ya? O, mide gel, mide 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 Şako. Şako mide lan oğlum lan oğlum ne yapıyorsun? Mide açsan onu bir tanem ya.
Midi açsa daha iyi oğlum. Oyun açılırdı ya. Lee Sin burada bir yerlere flash'ımızı bekleyelim de. Gelmesin, kafamızı atlayacak şimdi. Oğlum. Buradaymış flat. Ne yapıyorsun lan? Gel buraya gel. Hareketlere hareketler hareketler. Allah şu hareketlere bak. Hareketlere bak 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 bak. Bütün tuşlara basıyor. İyi kötü attım ultiyi. Acele ettik. Free kill diye acele ettim. Ultisi gelmiş de şimdi ya. Lee Sin geliyor. Lee Sin köpeğini kesebilir miyiz? Al oğlum.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Gel Lee Sin buraya. Kaç herif. Geber oğlum. Geber oğlum. Yat aşağı. Sit. Sit oğlum. Mavo. Sion geliyor. Sion geliyor. Sion geliyor. Yardım. Hah, tamam. Bir kule alamacı. O. Vur şunu, vur vur. Öldü öldü, vur vur vur. Vur babaş vur. Vur vur vur. Öldü, biz öldük. Biz öldük. Ultisi varmış. Shaco Ejder'e gitmiş. Gelse iyiydi. Adam güzel vurdu. Vallahi iyi vurdu. Ağzımın üstüne patlattı acı. Sion'u kesemez ki. Şey Sion'u Mundo. Bunun AD'si de var aslında ama hiç vuramıyor. Neyse topa TP atalım. Mid kule alsak daha iyiydi ya. Herifin ultisi varmış, onu düşünemedim. Mundo da düşünemedim. Mundo aslında önünde geçse ölmezdim. Mundo ama düşünemedim onu büyük ihtimalle. TP lazım şuraya acil. Fena farm kaçacak. Kule düşmeni atalım hızlıca. Minyon atacağım. Kule düşerse diye. Düşmez büyük ihtimalle. Hadi lan.
Sonlarını geçeceğim.
Doğduk sonunda. Of aldım. Tuşu kırdım. Büyük alındı. Mission completed. Teemo supportları var. Bot lane'imiz winlemiş. Zaten 2 ETA Vayne'i counterlıyor. Lee Sin belki bota gank atsaydı işler değişebilirdi diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani çok fazla bir de gank attı. Biraz da bota gitse bottaki en azından şeyi rahatlatırdı adamları yani. O kadar çok baskı oynadı ki adamların. Yani Vladimir iyi büyük kaçtı bak, burada kaçırdık. Vladimir hiçbir işe yaramıyor yani. Basıyor tuşlar bir şeylere, ölüyor sürekli. Benden az ölmüş ama çocuk. Ama Lee Sin iyi oynuyor. Bir tık o var.
Okey. Bayıldı bunlar. Geliyor mu buraya? Ben geliyorum. Geldim geldim. Var mı burada Vladimir falan?
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Bu ne şimdi abi? Gerizekalı kapatın bakayım nereye gidiyorum şu gerizekalı. Aha. <laughs> Aa, çok tatlı güzel. Sion topu yarıyor.
Zamanım kısıtlı.
Güzel güzel güzel. Güzel. Lee Kemple mi dili? Kemple oğlum. 80 tane gank at. 90 tane at. 100 tane at kankam.
Şey olmayan.
Gank at kankam. Sion bana gelme kanka lütfen ya. Para etmedi arkadaşlar. Mecbur vuruyoruz yani. Neyse saldım. Geliyorlar çünkü yani. 18 kişi koşarak geliyor bana. Bende bir aura var böyle çekiyorum hacı herkese, anladın mı? Tamam, aldım gidiyorum. İsim Blue'yu bırakıp mid'e koşuyor. Vur oğlum. Ay, red buff da varmış. Oo, flash, ghost. Tüm tuşlara bastı Vladimir. Flash, ghost. Aha öldü.
Bitmedi.
Aa, çok tatlı ya. Kuduruyor şu anda. Aha. Umrakran Sunfire alsa. İkisi kapışsa olur. Sunfire'ın bunda mı alır yoksa Umrakran'ın Sion mu? Değişik ya.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Güzel, Herald da geldi bir tane daha. Shaco iyi oynuyor hacı. Kaiser, Herald. İyi de yardım etti bana. Başkası olsa hiç gelmez miydi? Aslında bayağı peki bota gitse ne olurdu acaba ya? Botu bayağı ağır ezerdik büyük ihtimalle. Çünkü beni kesse bile adam. Ben bir ultiye basacağım ve Q'ya basacağım, adamlar ölecek. Bak Lee Sin mesela zaten beni kesiyor beni. Kafasından ulti atamadan bayılıyor.
Duruş yok.
Direkt ölüyor çocuk. İyi red buff alıyor. Alsın alsın alsın. Buff'a bir gözüm kestirdim orada ama iyi, yani kaçtı. Blue'sunu almıştı zaten. Topa çıkalım. Şimdi Sion'a bir vuracağım. Onun canı artsın iyice. 10k olsun da onu ulti bir koyayım böyle. 4000 vursun abi şeyim pasifim. Cana göre vuruyor, yüzdelik cana göre. Geliyorum. Sion nasıl kesiyor lan bizim adamı? Aha. Kes onu Teemo'yu. Çok güzel. Çok güzel. Zıng zıng zıng. Zıng. Gördünüz mü? 1037 vurdum. Mid farm'a gidelim. Buraya gideyim ya. Mid farm'a Morgana koşuyor. Ne vermem, aldım. Golem var mı?
Amacım belli.
Varmış. Of. Çok güzel ya. Zhonya alsam mı ya? Fokus yer miyim? Fight'ta bilmiyorum. Zhonya almak da istemiyorum.
WQ'muz da güzel vuruyor. Biraz daha atabiliriz WQ'nun damage'ını aslında. Biraz can çeksem. Olmaz mı bunda? Olmaz. Okey. Bunun can veresi yokmuş bize. Ultim geldi bir daha. Dünden ulti CD'ye girdim ya, sürekli ulti geliyor. Buraya yürür müsünüz? Buraya yürür müsünüz? Buraya yürür müsünüz? Bak geliyorum. Ultim var. Aha. E bir şey.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
E bir şey. Ya yolda geliyorum. Allah belanı vermeye ya. Sion git. Sion ya. Abi şaka gibi ya. Vallahi Lee Sin kesek dedik. Üf ne vurdum çocuğa be. 7 hasar görüyor musunuz? Canı çok ya. Tek yiyor çocuk. Aha. Ah! Geçemedi önüne. Geçemedi. Geçemedi oğlum ya. Şu ejder ejder ejderi. Efledim de kaçtı ya. Şu kuleyi alalım acı. Evet. Lee Sin 28 mid gankinden sonra lose almak nasıl bir his? Beni tilt ettin ya. Mutlu bir oyunumuz olmasın kardeş zaten. Olsa şaşarım ya. Gel lan buraya Vladimir. Aha bok yedik. Oy! <laughs> Var Rus mid. Ne oldu Lee Sin, yine mi geldin? Abicim sen beni seviyorsun ya. Aşıksın sen bana valla. O neydi diyor. O Apophis special kardeşim. Vur şunun kafasına ya. Atlayacak mı acaba? Uf, Q'stan slow yedik ha. Bu jungle şey. Al, mantar göre göre bastı adamlar. Neyse ben yemedim.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Biraz erken gelse şart belki iki tatarlık. Neyse ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Ölmüş enayi Lee Sin güzel. Topa koşuyorum. Tem alacağım, topa koşacağım.
Kurtuluş yok.
Kanka 2 levelden beri gank atıyor Lee bir de. 2 levelden beri adam. Oğlum sal şu kulemi ya. Ne yapayım, keseceğim beni. O adam beni kesecek utanması biliyor musunuz? Kaçamaz ki slow'lu. Kuleyi vurmak istiyordur ya şu an. Kuleyi alıyor oğlum herif. Öl lan. Tuttum. Tuttum kuleyi. Hadi bakalım.
Yapayalnız
Zınk. Güzel. Varus mid bebeğim. Hadi bakalım. Bir Rabadon lazım arkadaşlar. Rabadon ve büyü nüfusuna tamamız. Red buff da alınabilir ama. Ultim geldi. Lee Sin falan burst'ler teklerim ben. Bak adam o kadar tank, öküz gibi canı var. Kimse kesemez onu. Yani ADK 11 kill ADK bile kesemez. Ben tek atıyorum. Varus'un olayı bu. Varus'un olayı bu acı. Staff alacağım, para yok. Ne oldu? Hayırdır oğlum? Ha? Kate'e mi bilendiniz? Çok güzelsin Kate. Vladimir canı az. Kes o Vladimir'i. Şu Vladimir köpeğini keser misin? Vallahi gerdim bir anda boşa düştü gerdiğimiz şey. Buraya alalım. Onu ben mi alsam ya? Eyvallah. Saldı bana.
Bana yolu göster.
Ne yapıyorsun? Keseceğim beni. Kesemez ki ben. Öküz gibi vuruyorum. Çok fazla vuruyorum yani. Hasar görüyor musunuz? Yani böyle bir hasar yok abi. Cidden yok.
Oklarım
Lan bir daha kestiğim için pasiften bir daha pasifim artıyor mu diye düşündüm ama artmıyor galiba. 700, 1800 gold oldu. Vayne botu yarıyor. Bota gidelim. Kill kovalayayım ya. K daha düzelsin. KD'ye bolda Lee Sin yapşa. <laughs> Ya herif beni. Manyak sapık, iğrenç herif. Şunu var ya böyle LoL'de şey olsa keşke. OPG'de adam takip edip ghostlayabilsem. Her maçını ghostlayıp adamın kesesim var ya ormanında. Gel lan buraya.
Zamanım kısıtlı.
Yakalarsam teklerim çocuğu. Ne ete denedi. Denedi. Fed değil. Fed olsa keserdi. Galiba. Ha, NT yazıyor zaten.
Karşı gelen
Nice try abi. Denedi. Dene bir şey uğur belki yaptı. Bir Rabadon alırsam ben galiba Sion'a 1500 falan vuracağım da Sion böyle canının artması lazım. Sion bir var mı kal kanka. Adamsın ondan sonra sen. Üf, şu an ne biçim vuruyor ya. Bu Varus'un pasif niye böyle?
kaybedecek bir şey yok.
Şuradan mı geliyor bu hasar? Ne oğlum bu hasar nereden geliyor? Hiçbir hasar geliyor ama anlamadım. Anlamadım yani. Burada red buff var mı? Göremiyorum. Göz almamışım çünkü. Onun mantarcıkları var.
İşim henüz bitmedi.
Vladimir ölü tamam. Vladimir beni korkutuyor. Vladimir ölü. Benim bize dalmaz. Lee Sin'i ulti saklayalım. Yine değil. Zım.
Layık olamadım. Tam dökümün bir bedeli var.
<laughs> Eyle burada eyle eyle. Gördünüz mü? Nasıl pasif patlıyorsa artık adamlarda. Güzel çar ya. Veri balans tacı. Ben buradan base'imi koyup Sion'a şeye basacağım. TP basacağım arkasına.
Kovala kovala. Kovala kovala kovala.
Kurtuluş yok.
Oha! <laughs> 2020 vurdum. Oğlum harbi 1807 şimdi de. Abi çok iyi ya. Bayılıyorum Varus'a. Tam böyle tank canavarı abi. Bir de bir item slotum var hala. Bir nüfusu alacağım ona da. Ne oldu lan? Gel buraya gel gel. Gel oğlum gel. <laughs> Bu neydi? Bu neydi? Keyfim yerine geldi ya.
Sadece
Neredesin lan Lee Sin? Gel oğlum buraya. Kafana flash atayım. Ay alev ejderi gelmiş hacı, alev ejderi. Lee Sin kafasına flash atacağım da Lee Sin yok. Yat oğlum aşağı. Hasara bakar mısınız? Ama gel oğlum. Bir tane vurayım. Oha. Uzun. Adam 2607. Abi bu ne? Bozuk bozuk valla bozuk. Bitirmeyin ya oyunu. Adamları keselim.
Bir
Kate var ya sanki Challenger'a çıkacak ya. Kate Challenger'a çıkıyormuş arkadaşlar. Maçı bitirdi. Yani 2 dakika uzat oyunu. Teemo'yu keselim yok. Bir şey değil mi? Varus normal vurmuyor ya. Harbi diyorum. 2600 ne lan? 2600 ne? Ama rahatladım ya. O Lee Sin var ya. İğrenç, gıcık, pis herif. Orman dön orman. 58 kere gank attın lan bana. Şunu reportlayayım hacı. Bilerek beslemeden. 62 kavurmuşuz. Bayağı iyiydi ya. Biz çıkıyoruz arkadaşlar. Kendinize görüşürüz. Bay bay.